Altı kardeşin Azize, Cemo, Zeliha, Fidan, Samet ve Balım'ın bir gece ansızın anne babalarını kaybetmeleriyle başlayan ve hayatın karşılarına çıkardığı felaketlere rağmen birbirlerine sıkıca tutunma mücadelelerini anlatan bir hikayedir. İstanbul'da geçen bu hikayenin temelinde anne babaları Bala ve Rıfat'ın büyülü aşkı yatmaktadır. Bu imkansız aşk İstanbul'dan çok uzakta Mardin'in bir köyünde filizlenir. Yetimhanede büyüyen ve daha sonra kendisini sahiplenen Cevdet Baba tarafından yetiştirilen Rıfat, Bala'nın yaşadığı köyde öğretmenlik yapmaktadır. Rıfat ve Bala birbirlerini gördükleri ilk anda aşık olurlar. Ancak Mardin'in en zenginlerinden biri olan ve büyük bir nakliyat şirketinin sahibi Nedim Uzunkaya'nın oğlu Yavuz, Bala'ya karşı saplantılı bir aşk beslemektedir. Bala'yı kaçırıp hapsederek hayatını cehenneme çevirir. Yavuz'un Bala'ya uyguladığı şiddet onun bir bebek dünyaya getirmesiyle daha da artar. Buna rağmen Rıfat Bala'dan asla vazgeçmez ve sonunda Bala kucağında bebeğiyle Rıfat'la kaçmayı başarır. Mardin'den kaçarken bindikleri aracın kaza yapması sonucu kimliklerini kaza mahallinde bırakarak ölü numarası yaparlar ve gözlerden uzak bir ormanda yeni bir hayat kurmaya karar verirler. Orada inşa ettikleri kulübe zamanla aşkları ve umutları sayesinde bir masal evine dönüşür. Çocuklarının birer birer dünyaya gelmesiyle aileleri genişler. Bala ve Rıfat, kimliksiz, kayıt dışı ama huzurlu bir yaşam içinde 6 çocuk büyütürler. İnsanlardan uzak, hayal ettikleri gibi bir hayat sürmeye başlarlar. Fakat Yavuz'un intikam arzusu bu sakin yaşamı paramparça eder. Yavuz'un evlerini basmasıyla yuvaları yıkılır. Anne ve babalarının onlara öğrettikleriyle hayatta kalmayı başaran 6 kardeşin annesi de babası da artık büyük ablaları Azize olur. Ne yapacaklarını bilmeden ortada kalan kardeşler Samet'in önerisiyle İstanbul'a doğru yola çıkarlar. Babalarının güvenilir bir dostu olduğunu söyledikleri ancak yüzünü hiç görmedikleri Aslan amcalarına ulaşmayı hedeflerler. Ancak İstanbul, hayatları boyunca ormandan dışarı adım atmamış bu altı kardeş için pek çok tehlike ve zorluk barındıran korkutucu bir şehirdir. Yolculuk sırasında Aslan amcaya ulaşmadan önce Haşmet ve onun oğlu Yusuf'la karşılaşır, birbirinden zorlu sınavlardan geçerler. Her türlü çaresizliğe karşı birbirlerine tutunan, umutlarını kaybetmeyen bu altı kardeşin hikayesi. Özellikle henüz çocuk sayılabilecek yaşta olan Azize, Cemo ve Zeliha'nın küçük kardeşleri Fidan, Samet ve Balım için erken büyümek zorunda kalmalarını da gözler önüne serer. Masum bir aşkla Mardin'de başlayan bu hikaye, İstanbul'da onları hiç beklemedikleri sınavlara sürükleyecektir.